Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. O başlar başlamaz bir flamethrower aldık.
Flamethrower kit is available near your location.
Sina Çölü'nden hepinize selamlar. Geçtiğimiz günlerde bir anket oluşturdum. Dedim Osmanlı haritalarından hangisini daha çok seviyorsunuz diye. Sina Çölü büyük bir fark attı. O yüzden ben de, de bir Sina Çölü çekmek farz oldu. Şu arkadaşı ben patlatabilir miyim ya? Alev makinesiyle güzel hasar verebiliyoruz aslında şeylere, tanklara falan. Bir yaklaşabilirsem eğer onu yakacağım. Geldim reis. Yak bakayım. Patlat. Patlat. <laughs> on numara beş yıldız, hadi bakayım. Güzel, bize kill falan vermedi, asiste vermedi ama o, vurma dur. Sıkıntı yok. Maksat şey gitsin. Tank mank ortadan kalksın yani. C'deki düşmanlar içeride, dışarıda var mı acaba ya? Arkamızdan saplamasınlar da. Aha, sapladılar. <laughs> Bundan korkuyordum ben de. Hat E'ye düşman gelmiş. Hayır, seni göremiyorum. Ay, nasıl ıskaladım onu. Çıkarsana, bir şey deneyeceğim. Tamam, sana yaklaşalım o zaman. Şunu bir atayım, yetişti mi?
We are losing objective Edward.
Oy, yine ıskaladım. İki kişi girmiş içeri. Rastgele birine sıktım. Aha, yaraladım onu. Buraya gel. Öleceğim. Son anda yapıştırdım adama.
We are losing objective Edward.
Çok fazla gelmeye başladılar. Bu sen nasıl öldün reis? Düşmanı göremedim, işaretleyemedim de öldürdüler. Öldürme yardımı dedi. Hala düşman var ama içeride. Benim şeyim var mı? Fişeğim de kalmamış. Tamam. Bir şekilde hallederiz onu. Aa, gördüm haritada. Vurdular, tamam. Güzel, E'yi vermedik ama hala geliyorlar. Başka gelen var mı? Varsa ona göre yerimden ayrılmayacağım. Uy, bana sıkma. Şunu hemen bari koşarken bir reload edelim. Dayı selamünaleyküm, yer var mı?
Bir düşman askeri görüldü.
Aa, baskı ateşine maruz kaldık. Aha, takıldım. Bu yeri değiştireceğim. Burada buraya çok fazla bakıyorlar. Demeye kalmadı. Adam yanımıza gelmiş. Oo, bizimkiler biraz arkaladı gibi. Ben de o yüzden makinalıya geçtim. Birazdan geri değiştiririz zaten. Bizimkilere yardım etmem lazım. Şu C'yi alalım en azından. Şu yukarı bir çıkalım. Kesin birileri vardır burada. Ha, kimse yok. Lan. Bize kalmadı ya. Adamı vurdular. Biri geliyor. Ha, bizim adam mı? Hani oğlum düşman nerede ya? Tamam. Bir kişi gitti. Şu an C'nin içinde kimse yok gibi görünüyor dedim. Girdi hemen biri. Oğlum her yeri yıkmışlar yine ya. Güzel, vurduk onu da. Ama hala düşman var. Ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Aa, tuzaklı bomba koymuş ya. Dayı patlıyorsun. En, en azından C'yi almayı başardık. Düşman. Aha, gördüm seni. Adam da bizi gördü. dokuz canım kalmış. Biri de şuraya indi. Hadi şuradan bir kafayı falan bir şeyler çıkartın ya. Orada bir su, şey fişekleyelim. Biri gidiyor sol taraftan. Göremiyorum. Ha, sen miydin? Adam bir an göremedim.
We have lost objective.
Bizim elemanmış paraşütten inen. E'ye gelen yok. Pekala, biraz ilerleyelim. D tarafına bakalım. Geldim reisler.
We have taken objective Duff.
Bana hedef gösterin. Yok, buradan görüş alamayacağız. Aa, ileride birini görebiliyorum haritadan. Kankam bir sabit dur ya. Vurdular. Allah'ım, yine düştüm aşağıya. Kaç kaç kaç, bir kişi daha vardı burada. Hala düşman var. Neyse, geri girdim. Kankam neredesin?
<laughs> Kolum yok. Benim üç canım kalmış. Adama nasıl isabet ettiremedim.
We have lost.
C'yi çekiyor adam. Şu sol taraftan dolanmak istiyorum. Sağ taraftan, yani D tarafından düşman gelebilir. Kaçtı. Ulan bugün kolsuzluğum tuttu ha. Vuramıyorum adamları. Biri şuradaydı ya. Aynen öyle. Hala düşman var ama burada. Kötü kaçırdım onu. Vurdular.
We have taken objective George.
Allah'ım mermim bitti.
We have taken objective Apples.
Ah, vurduk. Çok güzel. Ama <laughs> can çekiştim ya. Bugün niye böyle kötü oynamaya başladım? Kankam can lazım. Hadi D tarafına gidelim ya. Bu dürbünlüyle oynamak istiyorum. O, sen yukarıda mısın?
We are losing objective Charlie.
Uçak mı sıktı bize? Yukarıdaymış. Bu dürbünlüyle oynayacağım. Bu dürbünlünün görevli görevi varmış. Başka bir silah açmak için. Ama pek de beğenmedim ya dürbünlüyü. Normali daha iyi sanki bunun. Geldim. Hala C tarafındalar. O beni en son vuran adamın yeri ne taraftaydı ya? Karıştırdım şu anda. Hangi evin içiydi? Bir sürü ev var burada. Kankam ayak sesini son anda duydum.
We have lost objective Charlie.
Aslında şuraya da bakmak lazım. Temiz gibi duruyor. D tarafı kalabalık ama. Haritadan gördüğüm kadarıyla yani. Aha, şu, şu köşedeki evde, şu evde bir tane eleman var. Üst katta. Nereye kayboldun lan, buradaydın.
We have taken objective Charlie.
Ana. Kayboldu adam. Şu at mıydı? Kaçırdık onu da. Hadi D'ye gidelim bari. O sniper bakıyor buraya. İnşallah bizi ıskalar. Kolay gelsin dayı. Hop, iki kişi şansa denk geldi. Vurduk.
We are losing objective Charlie.
Nereye kaybediyoruz? C'yi kaybediyoruz. Şöyle bir daha bakmak istiyorum.
An enemy armored train is en route.
Ama bu ev temiz gibi ya. Kardeşim yüz bir ne lan? Kaç kişi vardı orada? Bir kişiye değdi sanki. Şuraya bir girelim be biz.
Halfway there, we have the up.
Hand.
Düşman mı? Şunu al bakayım bir.
Düşman zırhlı vasıtası. Bomba atıyorum. Çabuk olun.
<laughs> Patlattık. Çatıda.
We have lost objective Butter.
Yo, bir alt katta. Çatıda değil. Vurdular mı? Vurmuşlar. Geldim ağlar. Tamam, C'de kimse yok gibi görünüyor şu anda. B'ye mi gidelim? B'yi alıyorlar. Hadi B'ye gidelim. Komutanım, emirleriniz nedir?
Düşman zırhlı treni görüldü.
Aa, trenleri gelmiş adamların. O tren bizi ıskalasın ya bir şekilde. Tank da bakıyor galiba. Aynen öyle. Geliyor düşman, geliyor reis. Dikkat et. Allah'ım. Yanımdan araba geçti.
Düşman zırhlı vasıtası.
Sen mi çaldın lan? Kim çaldı lan? Biri çaldı, kilimi çaldı. Şu tren görmeden ben şuradan kaçabilir miyim? Evet. İnşallah görmedi. Görmedi, evet. Onu da vurduk. At geliyor. Hadi be, dinamit atabilsem. Aa, özel asker gelmiş. Ona biraz zor kurtulurdum buradan. Adamlar zırhlı tren ile D'yi alıyorlar. Ona yapacak bir şey yok. Zırhlı treni patlatmak gerekiyor. Aha, biri gidiyor.
Bir nöbetçi görüyorum.
Aha, nöbetçiye saplamam yok mu şimdi? Evet adamım. <laughs> Allah'tan düşman da beni görmedi. Atlı gider misin buradan? At hala burada mı? Ha, vurmuşlar adamı. Ee, aslında sniper'a mı geçseydim ya? Uzakta kalacaklar. Biraz yaklaşmam lazım benim. Gelirken şunu bir tut bakayım aslanım. Oradan tank geliyor çünkü. Aa, paletini devre dışı bıraktık. Burada biri mi var?
Düşman gözcüsü görüldü.
Ama yanlış mı yaptım ya? Biraz yaklaşsam mıydım?
We have lost objective Freddy. We have lost objective George.
Gel bakayım. Geleceksin mi? İnşallah ölmüşsündür kardeşim.
Onu gördünüz mü?
Ha, gidiyor biri.
Hücum kıtası askeri.
Çok sekiyor ya dürbünü açınca. Arkamdan da sıkıyorlar. Kaçışın yok dostum, geldim. Biri de sapladılar vallahi.
Orada bir gözcü var.
O iyi. Ben şöyle yandan yandan kaçabilir miyim? Şu tepeye mi çıksam ya?
Şurada hasım askeri.
Hmm, orada düşman var. Ama bana çok uzakta. Silahla vuramam onu. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yat aşağı. Ne var sende? Gözcü var. Ver bakayım. Bu eleman vurdular mı? Tamam, geri ver o zaman. Aa, oradan bakıyorlar. Şu gözcüyü bir daha ver bakayım. Bakan nereden bakıyor ha?
Bir asker görüldü.
Buradan deneyeceğiz biraz. Çok kötü sıktım.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Şunu geri ver ya.
We have taken objective Freddy.
Kardeşim nereye geliyorsun yine? Bana sıkıyorlar. Sen gözcü müsün yine? O bana sıkan eleman. Aha, gördüm.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Geliyor. <laughs> Adamla köşe kapmaca oynayacaktık da arkadaki keşke şunu vurabilseydim.
We have taken objective George.
Dostlarım C'ye geliyorlar yine. Tank mı? Şunu bir al bakayım.
Bomba atıyorum.
Şunu da bir al bakayım. Değmedi mi? Kötü oldu o. Düşman haritada da göremiyorum. Şu an kendim de göremiyorum. Bari şu tankı patlatmaya gidelim. Buraya gel.
We have taken objective Duff.
Çok uzaklaştı. Hmm, araba da geldi. Yanlış bir hareket, ben kaçtım. Adamlar bize gelsin. Aa, şu mesela.
Onlarınkilerden biri. Düşman makinalısı değil.
Kardeşim burada ne yapıyorsun?
Losing objective Charlie.
Yasak.
O tarafta bir düşman
Tamam, o da gitti. Sen nereden geldin lan? Burayı bombalıyorlar. Şu an tank sıkıntı biraz bize. Temizlediler mi burayı? Kimse görünmüyor şu anda. Ha, tank. Şunu da al bakayım. Haydi kardeşim. Ulan beni korkuttun. Kim geldi lan? Biri paraşütle atladı ama bizimki miydi acaba? Soldan geliyor. Ayıp değil mi lan? Bizim arkadaşı arkalamaya çalışıyorsun. Ah be, adam otomatikayla sıkmış. Bu taraftan akın akın düşman geliyordu. Onları bir karşılayalım ya. Dayı biri gidiyor. Giden öldü. <laughs> yirmi sekiz ne ya? Bir şarjör boşalttım adama. otuz iki tane mermi sıktım. Aa, orada sniper. Aga çekil aga, buraya çok geliyorlar. Solumuzdan gelen var. Ve karşımızda da biri gidiyor. Aa, sağımdan da gelmiş. Orada pusuyormuş. C'de düşman nerede? Aa, vurdu. Adamsın. Paraşütle atlıyorlar hepsi. Yine bir tank geliyor. Hadi bakayım bir tank avcılığı daha yapalım.
Ulan oraya değil lan. Pencereden girecektim. Nasıl be? Şeyi alıyorlar.
We have lost objective Charlie.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Lan bir dur lan, sabit dur. Dayıcım nereye çıkıyorsun? <laughs> Saplamaya geliyor adam bize valla.
Bu bir tank.
Ee, arkasında da varmış. Patlatırız dedik ama patlatamadık ve kazandık. Sina Çölü'nde bayağı bir düşmanı ezdik. Ezdik yalnız ezdik. otuz beş on bir fena oynamamışım. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim sizlere. Abone olarak ve beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.